Tipten tipe girebildiğiniz için biz siz burada denemek zorundayız halkın karşısında. Size bir replik versem bunları bize tipten tipe girerek canlandırmanızı rica edeceğim.
Hadi bakalım.
Mümkünse. Aa, neler oluyor burada? Siz de kimsiniz? Bu repliği benim kadar olmasa da bir şekilde hayat vermenizi sizden rica edeceğim. Çeşitli karakterler ve şeytanın aklına gelmeyecek tipler düşündük sizler için. Bunu doğulu bir aşiret dizisinde konak annesi olarak bu repliği canlandırmanızı rica edeceğim. Aa, neler oluyor burada? Siz de kimlersiniz?
Deneyeyim.
Lütfen buyurun, kameranız biliyorsunuz yerini.
Evet. Diplomayı yırtacağımız o ana geldik, çattık sevgili seyirciler.
Aa, neler oluyor burada? Sizler de kimlersiniz?
A, neler oluyor burada? Sizler de kimlersiniz?
Of.
Sağ olun.
Tüyüm tüsüm tikeldi.
Sağ olun.
Ee, bir de Karadeniz aksanlı rica edelim bunu.
Uy, neler oluyor burada?
Kameranıza lütfen.
Siz de kimsiniz? <chuckles>
Aşırı değerliydi o son efekt.
Şive benim işim.
Gerçekten şive komediniz aşırı sağlam gidiyor. Ee, böyle bir komedi dizisinde Almancı yan karakter olarak
Havuz. <chuckles> Pardon. Eee Ne neler oluyor burada? Siz de kimsiniz? <chuckles> Scheiße.
çok iyi, çok iyi. Buradan Işıklar İçinde Uyu Meryem Uzerli'nin kariyeri diyelim.
Ay, ay, çok seviyorum Meryem'i.
Çok, ben de çok seviyorum. Gerçekten harika biri.
Hakikaten çok seviyorum onu.
Harika biri. Burada da görmek isterim.
Evet.
Asla onu Hülya Avşar gibi bulilemeyeceğime de yemin edebilirim.
Bu kadar eğlenceli ve gerçek olan bir kadın hakikaten çok gerçek birisi.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Evet.
Bilmiyorum. Burada bakacağız gerçek mi değil mi? Bizim burada belgeler geliyor önümüze.
Ben bizzat tanışmış biri olarak söyleyebilirim bunu.
En böyle hep ünlülerle tanışıksınız değil mi?
Ben ünlüleri çok severim.
Siz biraz seviyorsunuz. Biraz fazla seviyor gibi bir haliniz.
Çok severim. Çok severim, evet. Tabii ki sevmediğim, hayal kırıklığına uğradığım, sonradan "A, a!"
Aa.
dediğim ünlüler de oldu ama ben Evet.
Hay Allah. Favoriniz hangisi? Küs ün olduğunuz ünlüler arasında favorim şudur diyebileceğim.
Küs mü? <chuckles> Niye küs olayım ya? Dur bakayım. Eee, favorim olan ünlü. Ay, benim yani çok sevdiğim, a üf küs de değilim ama Tarkan'a bayılıyorum mesela.
<laughs> Hay Allah. Tarkan'a bayılıyorsunuz gerçekten de. Bayılası biri. Bayılmaz.
Şebnem Ferah'ın büyük hastasıyım mesela.
Geri dönüyormuş.
Sezen Aksu'dan bahsetmiyorum bile yani. O zaten benim artık evet, hani, uzun uzun peşinde koştuğum.
Sezen Aksu'ya hiç girmeyelim. Onu bir mesela e, Rusya kökenli bir müştemilat olarak söyleyebilir misiniz? Hani tipten tipe. Hani ben Sezen Aksu'suz yapamıyorum. Ve siz de kimsiniz? Bu cümleyi bu şekilde kurabilir misiniz? Rus, Rusya kökenli bir müştemilat.
Müştemilat?
Yani böyle evde yardımcı.
Yani bir yapı olarak mı?
Mesela Aşk-ı Memnu'da evet çalışan.
Müştemilat çalışanı yani. Müştemilat olarak çünkü
Aynen <laughs> müştemilat bir yapı olarak.
böyle durmam gerek.
Sezen Aksu'yu çok seviyorum. Aa, sizler de kimlersiniz? Bu şekilde alabilir miyiz repliği?
Sezen Aksu'yu çok se
Biraz Rusya kökenli ve sinir hastası biri gibi.
Sizler de kimsiniz? <chuckles> Siz, sizler de kimsiniz de birazcık belki hissettirebilir.
Ay. Bu e, inşallah ekmek bulabilirsiniz bu programdan sonra, ne diyelim.
Hadi bakalım, umarım, umarım.
<chuckles> Em. Anlamadım. Sizler de kim? Of Allah'ım yarabbim. <clears throat>
Sizler de kimsiniz? <laughs> Bir daha söylemek istedim.
Of of, ateş bastı, yangın çıktı.
Tamam. Evet, aynen. Affedersiniz.
Ee, çok gel tipten tipe girebildiğinize ben ikna oldum.
Teşekkür ederim.
İnşallah halkımız da olmuştur.
İnşallah.